Merhaba arkadaşlar. Bu yağmur, yağan yağmurlar bizi bitirdi. Araba orada battı. Amcam buraya kadar getirdi. İndirdim. Şimdi bunları çiftliğe taşıyacağım. Dere, çamur. Yani benim araba da olsa burada gidip gelemez. Yine mecbur buraya kadar getirip burada indirip buradan yürüme götüreceğiz. Şöyle güneş açmasını bekliyoruz. Biraz böyle bir kurusa güzel olacak. Aslında çiftliğe erken geçtik. Belki ahırlarda falan tutabilirdik. İdare edebilirdik. Ama işte o zaman hava güzeldi. Biz çiftliğe geçince yağmur mağmur yağınca işler karıştı. Şimdi bunları oraya taşıyacağız. Evet, Survivor çekiyoruz. Ayaklar ayaklar ıslandı, dondum. Yani bu sudan geçmek zorundayız. Çünkü burada böyle burayı bölmüş, hiçbir yerden gidecek bir yer yok. Yağmurlar yağıyor, coştu sular. Bazen işler zorlu olabiliyor arkadaşlar. Bunları götürmeye devam. Kollarım koptu, kollarım. Geldim geldim. Acıktınız biliyorum, dur. Birazdan hepsini vereceğiz. Bol bol getirdim. Bol bol yedireceğim. Tamam, öyle yapma. Öyle yapma Yıldız. Onlar da acıkmış. Sakin. Hepinize yemek var. Doçka'ya bakın. Azat'ı geçmiş ya Doçka. Tamam, sakin. Hepinize yemek var. Doçka uğraşma. Azat'la uğraşma oğlum. Azat sinirlendi bak. Doçka yemek konusunda. Tamam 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 tamam. Tamam. Sakin gençler. Doçka yapma öyle. Azat'la uğraşma. Daha şimdilik o kadar olmadın. Oldun da yani o kadar değil. Benim fındıkım çok acıkmış. Fıstıkım çok acıkmış. Önlerine bol bol koyuyoruz. Paça, piton. Bayağı verdim onlara. İyice karınlarını doyursunlar. Şimdi yarın bir yağmur yağar. Bütün gün boyunca gelemeyiz. O yüzden bolca getirdim. Önlerine döktüm. Güzel güzel yiyorlar. Acıkmışlar. Fıstıkım benim. Akıllı kızım benim. Ye doyur karnını. Aferin benim kızım. Aferin benim pitonuma. İyi oluşum benim. Git yemeğine bak. Bol, bolca doldurdum o sana. Akşam acıkınca gene yersin. Doyur karnını. Gözüne ne oldu? Ulan elimizi sürmeyelim. Tamam benim. Dur şu birazdan çıkaracağım sizi, tamam mı? Git yemeğini ye. Tamam mı? Sizi içeriye koyduk. Kurtlar yemesin diye, <laughs> tamam mı? İçeride kalın. Yemeğinizi de koyduk. Arkada gidin yatın, tamam mı? Boğar paşa. Şişek boğar seni. Gidin içeride yatın, tamam mı? Yıldız'la Azat gezdiler. Bakın işte çamur oluyor, görüyor musunuz? Böyle yağmur yağdığı zaman buralar hep böyle çamur çerpecik oluyor, kalıyor.
Gel bakalım piton. Piton gel. Piton yatıyor mu? Ne yapıyor? Piton. Hadi dışarı oğlum, hadi dışarı. Hadi. Hadi gel bakayım. Hadi gel, dışarı çıkmak istemiyor mu? Gel. Gel biraz gez oğlum hadi. Hadi reis. Hadi gel gezelim. Hadi gel. Gel. Kapını kapatalım. Doçka girip yemeğini yemesin. Bir gün boyunca Yıldız ve Azat dışarıda gezdiler. Şimdi paçayla pitonu açalım. Onlar da güzel bir gezsinler. Gel bakalım, kapını kapatalım. Doçka girer, yemeğini yer. Yemeklerini bolca verdik. Üf, soğuk da var arkadaşlar. Şu kapıları, duvarını boyarken bunlar bayağı sıkışmaya başladılar. Zamanla açılıp kapanınca bir şeyler sökülür atılır üzerinden. Bugün GoPro ile çekiyoruz. Rüzgar problemi var. GoPro'da biraz daha iyi. Ses daha iyi. Benim pitonum. Doçka'yı görüyor musunuz Doçka'yı? Azat'a dikleniyor, Azat'a. Yemek yiyecek. Azat'a dikleniyor. Evet. Hava şartları ne olursa olsun mücadeleye devam. Şu an soğuk, ayaklar ıslak. Bir de buradan köye yürüyeceğim ama amcam dedi ara gelip alayım sizi. Bazen hava şartları böyle oluyor arkadaşlar ama yağsın. Daha iyi, otlar motlar şey yapsın. Bir de hayvancılık yapacak mıyım diye soruluyor. İnşallah. Kesin bir şey konuşmayalım. İnşallah bir düşüncemiz var. Artık çünkü yapmamız lazım. Artık buna çok geç kaldık. Geç olsun güç olmasın. 3 tane inekle 4 tane inekle başlarız. İnşallah birkaç sene içerisinde yani şöyle bir 15-20 taneye çıkartırız. Yani şöyle söyleyeyim, köyümüz var arkadaşlar. Bizim mesela bana yazılıyor ya biz inek getirsek sizin köyde bakabilir miyiz diye, maalesef buna izin vermiyorlar. Köylü de pek yanaşmıyor bu işe. Yani benim büyük bir şansım var. Böyle bir köyüm var benim. Bu büyük bir şans ve değerlendirmek lazım. Önceleri ben çok şey yapmıyordum. Yani inek minek hani ne olacak ki 3 tane inekten 4 tane inekten, öyle dememek lazımmış. 3 tane inekten 4 tane inekten çok güzel şeyler olabiliyor. Bunun sayısını yükselttiğimiz zaman ileriye yönük hem hayvancılık hem köpek çiftliği neden olmasın, neden yapmayalım? İşlerimizi daha da büyütebiliriz. Başlangıcımızı ufak yapacağız. Çünkü çok pahalı bir inek olmuş 80 lira arkadaşlar. İyi bir inek. Ya bugün 3 tane alsanız 240 milyara yakın para yapıyor. 3 tane inek. E tabi 10 tane 15 tane inek öyle kolay olmuyor. Evet. Paçayla Piton iyi arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir arada şöyle yapabilirim. İyi güzel dost oldular. Piton çok akıllı bir köpek. Çok karakterli güzel bir köpek. Bulaşkan değil. Ama bulaşana da ne oldu lan gene dana gibi sürüyorsun suratıma, elime suratını. Eşek seni. Herif oldun herif. Adam oldun. Şöyle eşek seni. Karnın doymuş bak. Oh şişmiş DOÇKA. Karnın doymuş, orada gene bıraktım, tamam mı, yersiniz. Fıstık geldiğimde üzgündü. Böyle üzülmüş üzülmüş bakıyordu. Kafeste tek kaldı. Zalo Reis fıstığı sattı gitti. Evet, muhteşem ikili. Anadolu çoban köpeğinin 10 puanlısı, Kangal'ın 10 puanlısı. Çok iyi arkadaşlar. Tabi böyle biraz aralarında böyle şeyler olacak. Ama hiç birbirlerine diklenmiyorlar. Çok enteresan. Yani burada demek ki bizim Azat, bu üçkağıtçı bizi hep uğraştırmış. Piton çok büyüksün be. Gerçekten var ya, dev gibi bir köpeksin maşallah. Şek. Pitonu çok sevmeye başladım. Saçlar, başım ıslandı. Benim bir migrenim var. Allah şükürler olsun kaç senedir tutmuyor. Vallahi bir tutarsa var ya, çok kötü olurum. Başım da ıslandı. Kolamı da almadım. İnşallah sıkıntı olmaz. Ya bakayım lan buraya. Şek. Kulum benim. Faça arkadaşlar çok karakterli, çok değişik bir köpek. Gerçekten öyle zeki bir köpek olduğunu size hissettiriyor. O çocuğum benim. Paça paça. Pitonu idare et, tamam mı? O biraz geliyor sana dikiliyor, sen akıllısın oğlum. Tamam mı uçum benim? Piton Azat'tan da küçük. Yaş olarak. 29 aylık olacak. Yani 2 yaşını yeni bitirdi.
Vallahi hiç bu kadarını beklemiyorum. Çok güzel anlaşıyorlar. Güzel güzel geziyorlar. İkisi çok fotojenik, yan yana durdukları zaman çok harika görünüyorlar. Ama tabii şimdi birazdan gideceğiz. Onları baş başa bırakmayacağız. Pitonu da içeri koyacağız. Façayı da içeri koyacağız. Kafesin bir tanesinin kapısını açık bırakacağız. Herhangi bir sağanak yağışa karşı. Fıstıkla Doçka dışarıda kalsınlar. Onlar gezsinler. Dediğim gibi düzenli olarak. Çiftlik çok rahat arkadaşlar. Yani zamanında yaptık. Ve gerçekten çok bizim için çok rahat oldu. Gördüğünüz gibi köpeklerimiz içeride güzelce geziyor. Güzel bir doğa. Yavaş yavaş dediğim gibi lan böyle sakin. Doçka birinden dayak yiyeceksin ama. Tasmayı ne hale getirmişler ya. Evet, GoPro sıkıntı yapıyor. Yani elimden geldikçe kullanmamaya çalışıyorum. Değil mi? Façayla bir oynadık böyle. Oraya kesmiş 19 saniye. Façayla işte bir oynadık oynadık. GoPro yakındır böyle. Koyacağım arkadaşlar. Keseri kaldıracağım, bir koyacağım. <laughs> Ya o kadar çok beni sinir etti ki bir zamanlar. Öyle şu son zamanlar. Gel Piton. Yani adamlar kamera yapıyor. 11'ini çıkarmışlar, hala aynı problem var. Ya siz bir markasınız ya. Şunun önüne bir geçin ya. Araştırıyorum ya, diyorum ki bunlar telefon almasam 9'un yerine 11 mi alsam GoPro? Şikayetler aynen devam ediyor GoPro'da. Tenezzül etmiyorlar ya adamlar. Yapalım satalım, yapalım satalım. Kışın donma problemi, hafıza kartı sorunları. Mecbur telefona siz gezin diye ben burada soğuktan dondum. Tamam paşam ama yeter. Yavaş yavaş sizi içeri alalım. Tamam pitonum benim. Nasıl da seviyor beni. Nasıl da yanıma geliyor benim. Eşek o eşek. Hayvan işte ya. Sevgi demek işte bu arkadaşlar. Sevgi her şeyi çözüyor. Piton adamcı bir köpekti. O ilk zamanlar almadan önce kulübeye yaklaştığımda böyle kendini parçalıyordu bana saldırmak için. Şimdi geliyor benimle oynuyor. Güzel güzel. Kafasını sürtüyor.
Sizi içeri koyayım, tamam mı oğlum? Şöyle bir bakayım da o tasmalar nereye kayboldu. Şunu çıkaralım paçadan. Hatta içeri koyduğumda çıkarayım. Dönüyor, kendini kaşıyor. Batıyor orada, şey yapamıyor, onu çıkaralım. Fıstıklı yesin güzelce. O yalı dışarıda bırakalım. Şu kapıyı açık bırakacağım. Yağmur yağarsa içeri girsinler. Bu yal burada kalsın. Veya bu yal yağmur yağar bozmasın. Onu da içeri koyalım. Orada giren yesin. Su var burada. Diğer kafeslerde suları var. Evet, ayaklarım dondu. Su buz gibiydi. Şu an bütün su içinde ayaklar. Bir sıkıntı yok. Gayet araları iyi. Piton dehşet bir köpek arkadaşlar. Yani ta o zaman kafaya koymuştum yani. Bu köpeğin ya yavrusunu alacağım, fıstıkla eşleyecektim. O zaman satma durumu yoktu. Böyle bir haber alınca Piton'u gittim aldım. Ve iyi ki de almışım. Piton'da çok şeyler yaşayacak. Çok güzel şeyler yapacağız. Şöyle ona uygun tam böyle bir güzel bir dişi bulsam, o soyu devam ettirsem müthiş yavrular dünyaya gelecek. Dişi çok önemli. Dişiyi güzel ayarlamamız lazım. Maşallah şu an yağmur yağmıyor. Demin acayip bir yağmur vardı. Bak, faça gene tetikte ama bu kadar arada bir kin yok. Azat Reis gibi gidip dikilmiyor. Ne iştir ki Azat hepsiyle uğraşıyor. Hepsi de Azat'la uğraşıyor. Faça da Azat'la çok uğraşıyor. Piton da gidiyor Azat'la uğraşıyor. Azat 7.65. Çok pratik bir köpek.
Tosun. Paçam. Hadi gidin içeri. 2 dakika daha dolan. Tamam mı? Götüreceğim, ondan sonra sizi içeri koyacağım. Evet, bugün zorlu bir yal getirme olayı oldu. Bu yollar böyle olmaz ama arabayla atıyorum. Çok güzel bir şekilde getiriyorum. Buraya bir çeşme babam çekmişti de şu an akmıyor. Bir bakması lazım geldiği zaman. O çünkü iyi yapıyor o işleri. Yani ben anlamıyorum açık söylemek gerekirse. Yani elektrikten çok anlamam. Ampul takarım <laughs> sadece. Priz miriz bağlarım. Çünkü benim mesleğim yıllardır hiç değişmedi. Yani 10-15 sene yakın kuaförlük yaptık. İnşaat işinden pek anlamam. Evet, güzel gezilerini yaptılar. Yarın öbür gün tekli tekli bırakacağım. Bugün içeri koyacağım. Fıstıkla Doçka dışarıda kalsın. Paçayla pitonu yerlerine koyalım. İnşallah pitonun böyle bir atlama matlama huyları olmaz. Zalımdan görüp o zaman açarız. Çiftlikte gezsin dolansın. Bir de adamcılığı iyi. Evet, başıma ufaktan bir ağrı girdi. Tam tepeden böyle bir şey bastırdı. Saçlar ıslanınca hemen sinüzit. Biraz rüzgar yesem baş ağrısı başlıyor. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olan herkese teşekkürler. Köpeklerimizi yerine koyalım. Biz de fazla üşütmeden evimize gidelim. Sobanın yanında şöyle bir 10-15 dakika duralım. Tamam mı Doçka? Elif. Azat abinle uğraşma. Bak <laughs> tipe bak ya. Yal yapmış ağzını yüzünü ya. Çok boğazlısın lan sen. Bak karnına bak, karnına nasıl şişmiş bak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. İyi akşamlar.